Piyanist arkadaşım Efecan, şimdi medyum arkadaşım Efecan oldu. Ya kalkıyor, ben gözlerine baktığımda öyle bir ifade gördüm. Türk filmleri gibi yani.
Yani bu işte bir terslik var mı? Yoksa bu terslikte bir iş mi var? Adem ne derse okey diyebilecek bir adam mıyım? Ne bileyim yani. Burada enteresan şeyler dönüyor. Ben çözemedim yani.
Vallahi kusura bakmayın da yani sizden çok daha buranın matematiğini iyi bilen bir adamım ama bunun ukalalığını size yapmadığım için bence bu cümleleri kuruyorsunuz bana. Ama bundan sonra o bildiğim matematiği, o bildiğim stratejiyi sadece kendim için kullanacağım. Kendimi düşüneceğim.
Dün kıyametler kopuyor. Günün konusu yine İsmail Balaban ve <laughs> Meryem Bal.
İsmail yaptığın hiç hoş değil söyleyeyim yani.
Kişi ayakta kaldığı için.
Erkeklerin eli tutuyor, birer tane tabure çaksınlar.
Ya akşam vakti o saatte kimse bir şey çakamaz.
Kendi yaptığım sandalyeyi sana ister veririm, ister vermem. Ben çaktım, ben oturuyorum. Bir de bunun hesabını vereceğim size ya.
Tamam, sıkıntı yok. Özür dileriz. Senin çaktığın şey oldu.
Git çak o zaman kardeşim. Elin ayağın tutuyor ya.
Bu oyunun adı uyum, bu oyunun adı kaos, bu oyunun adı dokunulmazlık. Çok kötü düştü İsmail Balaban. Senem bu arada büyük sıkıntı yaşadı.
Tak hemen tak!
Beklemeden koyamıyorum.
Koordinasyonda büyük sıkıntı yaşıyor.
Abi niye bana denk geliyor anlamıyorum.
Ne oluyor ya? Bırak dur. Çekme sevgili dur.
İletişim çok önemli.
Konuşmuyoruz. Koydum orada kalacak. Böyle döndüm mü ben 3 kere daha yaparım.
Bunları çekerken yap Batuhan. Yatarken değil.
Senem çok sinirlendi arkadaşlarına. Yusuf bıraktı. Yusuf bıraktı. Mehmet ne yapıyorsun? Mehmet! Mehmet sen oynamıyorsun. Oyunda yoksun sen.
Dönmemiz gerekiyor. Kızı perişan ettik. 8 döndürüyoruz kızı. Sakin olun. Sakin.
Senem, Pınar'ın çıkması gereken oyunlara ısrar ettirerek çıkartmaya çalıştığımız zamanları gördüm.
Fitne. Ayşe kendi görmek istediğini görüyor.
Kendisini hiç sevmiyorum, saygı da duymuyorum. Alttan alta fitne sokuyor. Gelmiş burada 2 gündür ben şunu gördüm, şunu yaptım. Sen bir sussana ya.
O küçük sanıyor bende olan şu bak kafamın içindekini. Küçük değil.
Ben senin zekanı hafife mi almışım?
Allah Allah. Tribe girme, sakin ol.
Niye tribe gireyim?
Ne kadar saygısızsın sen ya.
Saygıyı senden mi öğreneceğim ben?
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.